Hacer abla hoş geldin.
Zeynep, gözün aydın canım.
Adının ne olduğunu tahmin ediyorsun herhalde Hacer abla. İşte İbrahim.
İbrahim.
Seyirci bugün de çılgın gibi. Bir daha çıkacak mısınız İbrahim Bey?
Hayır Mustafa. Çok terledim. Bugünlük bu kadar yeter.
Peki efendim. Ha unutmadan söyleyeyim. Odanızda bir misafiriniz var.
Misafir mi? O da kim?
Size sürpriz yapmak isteyen biri.
Merhaba İbrahim.
Cansel, hoş geldin. Sen nereden çıktın böyle?
Bir kadının eşini özlemesi böylesine garip mi? Yoksa beni gördüğüne sevinmedin mi?
O nasıl söz? Sevinmez olur muyum? Yalnız seni hiç beklemiyordum da şaşırdım biraz.
Anadolu yollarında yalnızlık çekmeni istemedim. Birkaç gün yanında kalacağım.
Her gün ayrı bir kentte konserimiz var. Bu yorgunluğa dayanabilirsen başımın üstünde yerin var.
Senin için her şeye katlanırım İbrahim. Yeter ki iste.
Hoş geldin canım.